Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Xezer. Bugün gördüğünüz gibi sizinle birlikte yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. En son gördüğünüz gibi burada kalmıştık. Ben uzun bir süredir ki birkaç gündür oyuna girmiyorum. O yüzden bana saldırılar olmuş ve güçlü adamlar saldırı yapmış. Ve 600'lü kubukum 500'e düşmüş gördüğünüz gibi. Şu saldırmış gördüğünüz gibi Beyond Amazing ve Partnership Bubble. <laughs> Saçma saçma adam var ama. Neyse, görünür bakışlar. O zaman direkt ilk oyunumuzla başlayalım. Direkt saldıracağım. Bunların hepsini arkadaşlar buralara saldırmayacağım. Çünkü hepsinde böyle büyü itemleri var. O yüzden bunları saldıramıyorum. Çok güçlü oluyorlar. Ha, şimdi buradan burası da güçlü ama bilmiyorum. Bakalım bir dakika. Şöyle iki tane bombacı koydum. Patlat orayı. Patlatamadı lan. İki tane de. Hızlı bir şekilde okçularımızı koyduk. Oğlum devler kıramadı duvarı. Olamaz, çok güçlü duvar. Öleceğiz ya oğlum. Aa, şunu da şuraya koyalım ya. Hızlı olun biraz oğlum. Hadi. Umarım yeniriz arkadaşlar, yoksa kupamız gidecek. Hadi hadi. Şurada goblinler var. Lan goblinlere vurma. Hayır ya. Olamaz. Yenildik. O zaman arkadaşlar şimdi daha güçlü bir ordu şey yapacağım. Şimdi bunlar birikiyor ya. Ben şimdi biraz bunlar dolduktan sonra videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, o zaman hemen bir saldırı daha yapacağım. Bu kez çok zayıf bir yer olsun arkadaşlar. Bak burası çok güçlü. Çünkü yeniliyoruz arkadaşlar durmadan. Yani yenebilirim diye zannediyorum ama yeniliyoruz. Bak burası aslında zayıf. Buraya saldırırım. Bak benim gibi bir şey aslında çok zayıf yani benim gibi. Sadece benden biraz daha zayıf bu arada. Buraya direkt iki tane bundan koyacağım devden. Biraz da baltalı. Güzel. Nereye koyabiliriz? Şuraya koyacağım. Saldırın saldırın. Bombacılara ihtiyaç yok arkadaşlar. Aa burada da var güven. Burada bir de Saldırın. Ve topumu da yendik arkadaşlar. İki tane de bu arada çok güçlüymüş. Ben bilmiyordum. Evet. Ve ikinci yıldızımızı da aldık arkadaşlar. Ve çok az biri kaldı. Başka da bir şey yok. Evet, sadece bunlar. Haydi güveniyorum size. Haydi let's go. Ve 3 tane yeri kaldı. 2 tane kırabilirsiniz. Bunlardan koymayacağım. Gerekmiyor zaten. Yani şöyle gördüğünüz gibi pek bir şey koymamış zaten. Ve sonunda bir zafer aldık arkadaşlar. Ve bonus da verdi. Hazineyi 150 bin, bir dakika. 150 bin neye verdi? Bir dakika. Aa, altın çok az verdi ya. Şunu doldurayım arkadaşlar. Yok ya, doldursam ama hiçbir şey alamayacağım. Doldurmayacağım ya. Doldursam bir şey <clears throat> ganimet falan alamayacağım arkadaşlar. O yüzden bakalım 50 seviyeye. Altını doldurmak istiyorum ama bilmiyorum. Tamam, dolduruyorum o zaman. Doldurdum. Şöyle bir şey de geldi bize. Ve 25 tane altın. Oo. Süper arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en azından birazdan boşalttık. Gelirse idare edeceğiz artık. Şimdi 3'te 3 yapabiliriz. Bu da var bu arada. Biraz harcayı da bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü bir tanesi bunu tikiyor. Bir tanesi de bunu. Neyse, o zaman bir tur daha oynayalım. Önemli değil zaten. Bir şey çok pek bir şey de gelmiyor zaten. Lan şaka mı yapıyorsunuz? 15. Oha lan, burası bebek yeri. Bir dakika. 5 tane bu, 2 tane bu. Bir dakika, 5 tane değil lan bu. Neyse olsun, tamam. 5 tanesiyle de yeneriz diye düşünüyorum arkadaşlar. 5 tane çünkü güçlü. Yenilirsek çünkü arkadaşlar çok kötü olur. Ve 5 tane bence kazanırız. Çünkü 5 tane değil aslında, 10 taneydi. Yanlışlık olmuş orada, neyse. Umarım kırabilirler ve şu an havanı falan kırdılar. 2-3 tane dev kaldı. Haydi güveniyorum size. Hayır, bir tanesi ölecek. Haydi aslanlarım benim. Hadi yenersiniz siz. 2 tane dev. Lütfen bak, eğer yenilirsek çok kötü olur arkadaşlar. Bak ciddi anlamda. Ya. Ama arkadaşlar ya. Böyle de olmaz ya ama ya. Evet arkadaşlar, az önce biraz problem oldu. Şimdi 10 tane devi hazır yaptı. Bu kez yememiz lazım. Bilmiyorum şimdi. Yani dandik bir yere yenildim. Kendime hiç sığıştıramıyorum. Şu an kendim yani çok kötü hissediyorum. Hadi 10 tane dev arkadaşlar aslında iyi. Sadece hasarları az. Ama 10 tanesi birden gördüğünüz gibi çok güçlü damage vuruyor.
Bombacı koydum oraya. Patlat ve patlattı. Bir tane daha koydum. Hadi patlat sen de. O da patlattı. Güzel. Başka da gerekmiyor. Şimdi izleyelim bir video gibi. Şuradaki topçuya gidiyorlar. Sonunda yendik yani. Bu arada baksanıza altında falan dışarıya koymuş. Çok ne bileyim güvendesiz yapmış yani aslında kalesini falan. Baksanıza iki vuruşa direkt kırıyoruz. 3 vuruşa en az. O bunun canı fazla, bir dakika. 3, bu da 5 vuruşa işte. Ya galiba hiçbiri ölmemiş askerlerinin. Ve bu savaşı da yendik. Videoyu uzatmayacağım. Ve arkadaşlar bir yıldızımızı aldık. Haydi bakalım ikinci yıldızımızı da alalım arkadaşlar. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Durduruyorum. Söylemedim ama. Neyse. Arkadaşlar bunları da öylesinden koydum bunları. Zaten gerekmiyor. Altını tamamlayacağım diye gerekmiyordu. Neyse güzel arkadaşlar ve 78 olmuş bile. 3 tanesi kalmış sadece. Haydi arkadaşlar bu arada 48 saniye kalmış. Yani neredeyse yeniliyoruz sayılıyor yani bu da. Zayıf vuruyorlar çünkü arkadaşlar. Bunları güçlendireceğim. 5 seviye belediye binası olduktan sonra güçlendireceğim onları. Evet gördüğünüz gibi 30'da kırmızıya düşecek ama başka bir şey var mı? Bir dakika. Ha bak kasten şuraya şey koymuş. Ve kulübü. Evet yarımız buraya gidiyor. Yarımız da kulübe. O bir dakika yenileceğiz galiba be. %100 yapamayacağız, olamaz. Bunlar çok yavaş arkadaşlar. Yapamayacak yok, bu dördü burayı kıramaz, ben söylüyorum bak. Oğlum bir tane şey için herkes buraya gelmiş yani. Kıramayacağız biliyorum vuruşu. Evet kıramayacağız. Hadi oğlum en azından orayı kırdılar. 96 faizli arkadaşlar zafer aldık ama bir tane daha yıldız gerekiyordu ya. Neyse önemli değil, gördüğünüz gibi bunları da zaten alamıyoruz. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bir yıldızımız kaldı, sonra da yani bitecek oyun. Biraz da buraya gidelim. Yani çoktandır arkadaşlar burada oynamıyoruz. Birkaç tur oynayacağız ama araştırdan bir bakalım. Ne varmış? 3 seviye yıldız laboratuvarı diyor. Bunu güçlendireceğim 30 dakika arkadaşlar. Bu güçlensin bir. Bu güçlendikten sonra da yapacağım onu. O zaman bir turda buradan oynayalım ona kadar. 34 34. Şimdi burada evet burada havai fişek var. O sıkıntı, bir dakika. Havai fişek olduğu için arkadaşlar hepsini koyamam yani. Şunu koydum.
Lan bir dakika. Kalkan al. Ulan bunun kalkanı yok mu? Olamaz. Bir dakika. Şuraya koyacağım. Hadi oğlum yenersiniz. Arkadaşlar en az bir yıldız almamız lazım ve iki kişi kaldı. Bu arada fişek oradan vuramıyor. Şimdi vuracak. Hadi be onu kır be oğlum be. Evet gördüğünüz bakışlar çok güzel. Şu an yenildik. Yani yenile yenile gidiyoruz. Bilmiyorum nereye kadar olacak. Şu an evet o da bize zaten saldırmamış. Evet o zaman bekleyelim arkadaşlar artık. Adamlarımız da olsun. Arkadaşlar bir savaşa daha girdim gördüğünüz gibi. Şimdi zaten o öldü. Sadece şu an bu bücür var ya şu bücür diyorum. Yarasa mıdır nedir? Bunları sadece bu elektrik vurabilir ve onu da artık kırdılar. Sadece bombalar zarar verebilir. Başka da hiçbir şey arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada lütfen rica ediyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizin için bu videolara yani emek sarf ediyorum. Yani çok uğraştırıyor beni. Yani sizin için bu saatlerde video çıkartmaya çalışıyorum. Shorts falan çekiyorum. O yüzden emeğimin karşılığını lütfen lütfen verin. Yani. Haydi bakalım. Evet kırıyorlar ve kırdılar, evet. Onun canı fazla biraz. Neredeyse yenmiş sayılırız yani. Evet arkadaşlar o zaman son turumuzda oynayalım, sonra videoyu bitireceğiz. O zaman hızlı bir şekilde Malay mı var. Şunu, tamam. Hiçbir şey yokmuş. Oğlum orayı kırdık. Ha burayı kırıyorlar. Ve bir kişi de oraya gitti arkadaşlar. Şurayı da kıracağım bir dakika. Koy bir tane bomba. Tam istediğim yere gidiyor şu an. Hadi kıramadı. Kıramadı. Bu da oraya gidiyor. Ve kırdı. Güzel. Ve arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi son turumuz bu. Sonra videoyu bitireceğiz yani. Bu arada son zamanlarda biraz hastayım. Yani sesim biraz tuhaf çıkabiliyor ama yani istediğim gibi yani çıkartamıyorum. Şu an hastayım yani. Haydi. Zaten bir güvenlik kalmadı. Sadece binalar falan kaldı böyle. Yapılar yani.
Hemen sonuna geçeceğim çünkü video çok uzanıyor. Bekleyeceğim bitmesini. Ya arkadaşlar şimdi söveceğim onları ya. Sabahtan beri bak şuraya gittiler, şimdi yavaş yavaş gelmişler buraya. Bak 1 dakika 20 saniye falan vardı. 25 saniye olmuş. Yani yine %100 yapamadık. Abi bir dakika, 2 yıldız bile yapmamışız ya. Oğlum ben size ne diyeyim oğlum ya. Oğlum sizin şimdi arkadaşlar ama 2 yıldız bile olmamış. %78 ile olmaz mı ya? Hadi bazılarınız eve gidin. Hepiniz gidin oğlum. Ya onlar gerekli var. En gereksiz şeyleri şu an kırıyorlar. Hiç onu da kıramadılar. Yani 87 ile bir yıldız ne ya abicim? En azından tamamladık galiba. Evet, gördüğünüz gibi hazineye bu kadar geldi. Ve hazinemiz burası. Gördüğünüz gibi burada hepsi dolmuş taşmış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. O zaman hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Güle güle ve bye bye.